Şurada o araba var bir tane. Pick-up alırız.
Gelen var mı?
Gelen görmedim.
Buraya indiler.
Hangarı aldım ben.
Bir tane var. Hangisini aldın?
Johnny aldım birini sikamı.
Bir 8 var. Bakarım.
Alırım Johnny. Dragon'u buldum. Buraya MK attım. Alacaksan. Canda Dragon var.
Onu alırım şuradan.
Johnny büyük hangarda. Ben şu karşı tarafa geçiyorum. <clears throat> Alana mı gitsek diyeceğim de. Nereye oynasak ki amına koyayım.
Çatıya baktın mı?
Baktım baktım.
762 var mıdır?
Aa, iki tane pick-up var lan. 762 var, ben de atarım gel. Şöyle bir 100 tane attım. Dursan şunun lastiğini alayım. Sür.
Geçsene.
Nereye gidelim?
Çok fark etmez.
Şu altımıza bakak ya.
Oraya inen vardı az önce. Tamam. Bunu niye patlattın lavuk?
Garanti olsun dedim amına. İleride araba var zaten oğlum.
Birini kaldırıyorlar lan. Ya.
Tamam öyle gider amına koyayım daha. Yok mu onlara gidip adam öldürmesi?
Olabilir. Kill sana mı geliyor?
Tabii oğlum.
Önümüz var.
Yemin ediyorum silahın şeyi artıyor ya, böyle hakimiyeti artıyor 8000'e çekişim. Bak ciddi söylüyorum.
Şey ya. Evet. Hala var. UMP'ni sikerim şimdi ya.
Oynayalım mı ya?
Yo yo, önümüzde var. Kalabalık bura.
Hacı değil mi burası? Aynen.
Böyle burada var. Burada durdum ama.
Araba gidiyor lan, arabayı tut lan. Nereden sıktı bu UMP'li? İki tane tık tık yaptı, daha yok adam. Aman ak. Bin gidek gaza ya. Dur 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 dur. Aa, önümüzde araba gidiyor.
Önümüzde araba gidiyor.
Çarpacağım onlara fight'ta.
Duracağım zaman söyle.
Duracağım. Durmayacağım, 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 durmayacağım. Bin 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 bin. Bindiler sandım, durdular sandım adamları. O tek büyük ihtimalle arkadaşını revive'lama gidiyor. Görebiliyor musun? Nerede?
İleride soldan git. Solda şurada yolda.
Ha?
İki kişiler iki. İki kişiler.
Nerede? Ben
Solda solda ana yolda oğlum.
gidiyor mu hala onlar da?
Aha.
Pardon oğlum, ben niye göremedim adamları lan?
Burada var da. Böyle araba sıkıntı ya. Çok ortada kalmamak lazım.
Ya asla alana gidek ya.
Diğer alana gitsek artık.
Ne güzel vuruyor öyle. Attığını vuruyor ya adam. Hayran kalıyorum ya. Gerçekten hayran kalıyorum. Öldür kanka. Öldür arabanın içinde beni. Heal bassak mı şurada? Önümüzde altın mirada gidiyor amına.
Solda araba gidiyor lan.
Johnny kitleyim ben. Onlar UMP'li olanlar biliyorsun değil mi?
Body yedi.
Benden headshot yedi.
Bayıldı.
Helal.
Diğeri daha şeyde. Arabanın altındaydı.
Arabada arabada arabada. Başlasana, bomban var mı? Gitmedi ama neyse.
Evet.
Aman kodum ne oldu.
Helal.
Araba gel bir tane daha.
Nereden geliyor?
Gidiyor o da.
Var mı?
Ay baydım bir tanesini. Baydım. Ay ileride baydım. Markım var. Revive'leme gelecek. Şöyle sağlı oynasak ya ya da gel.
Geç arkandayım. Ya alan geldi ya, dikkat et.
Gelsin ya. Bunların lootuna bakak.
Araç var değil mi orada?
Var var. Onun lootlarına bakak gidelim. Altın mirado var zaten önümüzde. Gel bin.
Altın Mirada birazcık pert olmuş olabilir. Nereye gidiyorsun?
Bozmaz. Adamların lootuna lak. Bin şuna bin.
Devam et, devam et.
Nerede bunlar?
Abi burada var ya. Araba var mı lan ben?
Yol şu ne? O da çalışmıyor.
Gel alana girek ya. Hangara gidelim.
Gel.
İleride bir çatışma.
Gaz çok fazla vuruyor ya.
Araba geliyor.
Gördüm şu tepe var bak. Adamın kanı çıktı orada.
Araba arkadan mı geliyor?
Hmm.
Arkadan geliyor canım.
Geliyor geliyor geliyor. Baydı mı neyi?
Şu alana girsene ya.
Bir tane daha geliyor arkaya. Bir dakika Johnny, kilitleyim. Hangarı aldılar. Onu da öldürdüm. O da öldü, o da öldü.
Hangardayım ben.
İki.
Hangarı öldürdün mü?
Hangarı öldürdüm. Gel bir tane burada baydım. Buraya oyna.
O gitti, siktir oldu gitti, gel alana gidelim.
Öl gitmedi gitmedi. Burada burada adamını revive'liyor.
Evet.
Burada burada adam burada. Smoke'ların içinde. Varsa smoke at kafama bir tane.
Hadi.
Geldim. Bir tane daha yok mu?
Şöyle bir dakika bir tane kit basayım.
Neydi atıyor?
Sen öldün herhalde ya.
Molly atıyor. Yo, ben gelirim. De çabuk tutman lazım. Helal. Şey alıp beni kaldırabilirsin aslında arkada. Çok muydu canın? Ya da siyah sal beni oyna ya. Çip alıp arkada kaldırabilirsin. Araba da var çünkü. Araba var. Oğlum arabayı alsana. Arkanda pick-up var ya amına koyayım. Sonra beni arabaya bas. O biraz kapanınca öldürsün çünkü. 60 saniye diyor Johnny.
Ne biliyor musun ya?
Sana doğru atlıyorum ben aşağıya.
Tamam sen geldiysen sıkıntı yok.
O buraya iniyorum buraya. Dolu mu orası? Ve
Dolu dolu arkam dolu.
markım lan. Amına koyayım. Şu markım dolu. Johnny şuraya indim. Gelsene
Nereye indin?
be. Karşı tarafım dolu ama.
Ve her yer dolu.
Biliyorum biliyorum.
Burada var.
Allah'ım ne olur bir silah ya. Uzi nam.
Yediler onu.
Johnny kask lazım.
Şöyle şura var. Şu lavuğu indireceğim ya.
İndir indir. Neresi sıkıyor sana?
Amına ki. Var.
Kaskım yok ki ya. Direkt tek yiyeceğim amına koyayım. 7.60 versene biraz bana. Çok oğlum bu neyse. Johnny ileriye oynamamız lazım gelsene ya. Ama orası da safe değil amına koyayım. Şaka bu oyun ya. Lan bir acı ver bir şey ver ya. Hadi. Aha bu ne? SKS aynen kanka.
Böyle bunlar.
Yo yo, bu bomba ya. Bu bomba bomba. Şimdi burada şey var.
Ne var?
Sıkar var.
Ne var?
Sıkar sıkar.
Alan geliyor ki. Benim kaskım yok daha amına koyayım.
Bilal burada var. Alana koşarız da bu piçlerin buradan çıkar mı bakayım. Şimdi falan yok değil mi hiçbir şey?
Yok yok.
Dur safety atarız. Gel.
Tamam gaza düşecek, gaza düşecek. Çok iyisin, helal oğlum. Koş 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 Johnny koş koş. Oğlum kili çekmekle uğraşma, yürü amına koyayım.
Diğeri de patladı.
Helal sana lan, çok iyi.
Ay.
Johnny şu taş olması lazım.
Alana düş artık. Aha drop attı lan önümüze.
Markıma bak, markıma bak. Helal oğlum. Drop'u alırsak win amına koyayım.
Al al drop al drop al.
Koşmam lazım. Smoke var mı? Atsana smoke. Helal sana.
Ananı sikeyim.
Yatır amına koyayım, yatır. Johnny iki takım kaldı. Smoke at, smoke at.
Ve smoke hiçbir şey yok ama.
Yapma be.
Öyle oyun. Abi iki takım arkamızda.
Famas'a geçeyim mi? Geçtim bile amına koyayım.
Ya buna lana bakak gel.
Johnny 556 lazım bana.
Ya buna lana bakak gel.
Bunlar kim?
Şurada vurdum gel ikisinde.
Oğlum o zaman solumuz var ya.
Tamam solumuzda iki kişiler.
Bir dakika, Cili at amına koyayım. Yeşil yeşil ne alaka? Daha çok dikkat çekiyor. Neresi nereye? Loot'ta nerede?
Gel gel.
Bana sıkıyor.
Gel.
Gitteyim ben. Helal oğlum sana, yatır. Bir çıkayım amına koyacağım hepsini. Havası mı lan o? Araba mı amına koyayım anlamadım ki. Bu oraya kadar gider mi acaba ya? Johnny onlar ölecek şimdi, iyi izle.
Kanka siktir git PS nasıl yemiyorsun? Sal beni sal.
Alayım mı?
Sal sal beni sal, bomba geldi.
Sen öldün zaten, gaza öldün.
Ya kafasında mermi var ya.
Tamam onlar da öldü. Onlar da öldü ki. Ölmediler hala.
Koşuyorlar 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 sağındalar.
Rafi sağda değil mi?
Sus sus. Yat lan amına koyayım.
Yatır oğlum yeter.
Son mermiyle son amına koyayım.
Helal helal helal.
Woo! Güzel maçtı.
Fena aptal.
Amına koyayım ya. Mermi yok mermi, anlarsın ya. Miramar'ı tozunu aldık Johnny.